A K P iktidarının iki bin üç yılında başlatmış olduğu sağlıkta dönüşüm projesi her geçen gün vatandaşımızı mağduriyetlerine sebebiyet olmaktadır. iki bin yirmi iki yılı içerisinde Sağlık Bakanlığı'nın yapılan Sayıştay denetimlerinde beş tane hastanenin ruhsatsız olduğu ortaya çıkmıştır. Bu hastanelerin bazılarının hiç başvuru yapmadığı, bazılarının belge eksiği olduğu ama beşinin de ruhsat almadan faaliyetlerine başladığı Sağlık Bakanlığı denetimlerinde ortaya çıkmış durumda. Bugün özel hastaneler üzerinden yürüyen sağlıktaki değişim ve dönüşüm politikası ne yazık ki bir ticarete, bir ranta dönüşmüş vaziyette. Taksi plakası satar gibi hastane ruhsatı veya poliklinikler satılmakta. Bu acı bir tablo. Sağlığın, sağlık hizmetinin, kamu hizmetinin, devlet hizmetinin ranta dönüştürülmüş olması gerçekten vatandaşımıza, milletimize yapılmış olan büyük bir ihanettir. Buradaki dönüşüm aslında ranta dönüşüm, ticari metaya dönüşen sağlık politikası, hastane ruhsatlarının ta-, satılması, sonuç itibariyle de verilen hizmetin ne yazık ki kar amacı güden, toplumsal temel kamusal hizmetlerden kopan bir dönüşüme, değişime evrilmesine sebebiyet vermiştir. Bugün iki bin sekiz yılından itibaren bugüne kadarki olan süreç içerisinde özel hastanelere ruhsat verilmezken Sağlık Bakanlığı'nın kendi hastanelerinde de ruhsatsız çalıştığını gördüğümüz bir ortamın içerisindeyiz. Ne yazık ki denetimsiz, plansız, programsız sağlıktaki dönüşümün faturasını ağır bir şekilde halkımız, milletimiz ödemek zorunda kalmaktadır.